Yaklaşık 16 yıldır teknoloji editörü olarak özellikle de telefon sektörünü yakından takip ediyorum. Bugüne kadar pek çok arkadaşım ya da benim haberlerimi okuyan ya da videolarımı izleyenler hangi telefonu alayım sorusunu bana sıkça yöneltti. Ben de o günün şartlarında kendimce uygun tavsiyeler vermeye çalıştım tabii. Zaten bir telefon tavsiyesi veriyorsanız öncelikle aklıma şu sorular geliyor, onu söylemem lazım. Bütçen ne kadar? Şu an hangi telefonu kullanıyorsun? Senin için bir telefonda en önemli beklentin nedir? Bu sorularla zaten aklımda önerebileceğim telefon oluşmaya başlıyor. Peki ben tüm bunları neden anlatıyorum? Çünkü son birkaç haftadır benden telefon önerisi isteyenlere sürekli realme C55 dediğimi fark ettim. Şu şu özelliklerle telefon arıyorum, bütçem bu kadar diyenleri dinliyorum ama ağzından hep realme C55 adı çıkıveriyor. Peki nedir bunun sebebi, hikmeti? İsterseniz realme C55'in öne çıkan ve sevdiğim 5 özelliğine yakından bakalım. Akıllı telefon alıyorsak aslında profesyonel bir fotoğraf makinesini de yanımıza taşıyoruz bir yerde. Ama telefon var, telefon var. Elbette hepsinin kamera performansı beklentileri karşılamıyor. Ancak realme C55 kamera noktasında işini iyi yapan bir telefon. C55 ikili kamera kurulumuyla geliyor. Yapay zeka destekli 64 megapiksel çözünürlüğünde görüntü alabilen bir ana kamera kullanıyor. Buradaki kritik nokta şu: realme C55 bulunduğu segmente göre 64 megapiksel kameraya sahip olmasıyla önemli bir fark yaratıyor. Fotoğraf çekiminde önceki nesle göre realme epey yol almış ve kıyasladığımızda %54 daha büyük sensör boyutuna ve yaklaşık %20 daha büyük piksel boyutuna sahip. Böylece çekimlerinizde daha fazla ayrıntı ve daha keskin çözünürlük elde ederek daha hızlı çekim yapma şansınız oluyor. 64 megapiksel modu netliği büyük ölçüde arttırıyor zaten. Çektiğiniz fotoğraflardaki doku bozulmuyor ve ayrıntılar kaybolmuyor. Bu da haliyle çekimlerinize derinlik katmanıza da imkan veriyor. Telefonlar loş ortamları pek sevmezler çünkü yeterli ışık olmadığında fotoğraf kalitelerini yüksek seviyede tutmak zorlu bir iştir gerçekten de. Realme C55 ise loş ortamda da işini iyi yapıyor ve görüntülerde gürültü fazlaca oluşmadığından kalite de haliyle bir noktaya kadar korunmuş oluyor. Bu nedenle gece modunu kullanmaktan bence kesinlikle çekinmeyin. Realme'nin GT serisinden bildiğimiz sokak fotoğrafçılığı modunu C55'te de görüyoruz bu arada. Dinamik anlık çekim özelliği de bu noktada önemli. Bu sayede hareketli nesneleri çekerken ya da siz hareket halindeyken çekim yaptığınızda net görüntü elde edebiliyorsunuz. Telefonda ayrıca birçok farklı filtre ve portre modu da mevcut ve çekimlerinizi zenginleştirmek adına bu filtrelerden yararlanabilirsiniz.
Pek çok kullanıcı göz ardı ediyor ama depolama bir telefon alırken öncelikli bakmamız gereken noktalardan biri kesinlikle. Veriler büyüyor ve daha çok yer kaplıyor. İnternetten indirdiğimiz içerikler, çektiğimiz fotoğraf ve videolar artık eskisi kadar mütevazı değil ve özellikle de oyun oynamayı seviyorsanız bir oyunun ne kadar devasa bir alan kapladığını tahmin edebilirsiniz zaten. İşte bu noktada realme C serisine yarışır bir şey yaparak 256 GB'lık dahili hafızayla geliyor. Bu geniş depolama alanı sayesinde kullanıcılar 50 binden fazla fotoğrafı, ortalama 860 dizi bölümü ve binlerce şarkıyı telefonlarında saklama imkanı buluyor. Genelde daha üst sınıflarda gördüğümüz bir kapasite bu ve realme C55 bunu çok daha ulaşılabilir bir fiyata çekmiş. Bir telefonun performansını beğenmiyorsam zaten geri kalan özelliklerin hiçbir önemi yok. O yüzden de direkt ben üstünü çiziyorum. Ancak realme C55 performans tarafında da bulunduğu segmentin hakkını veren bir telefon olmuş. MediaTek'in Helio G88 Yonga setiyle hemen her oyun ve uygulamayı sorunsuz çalıştırabiliyorsunuz. Güç verimliliği de sağlayan bu 12 nanometre sürecini üretilen 8 çekirdekli Helio G88 işlemci beraberinde 16 GB RAM ile geliyor. 8 GB fiziksel RAM'in yanında ek 8 GB'lık dinamik RAM kullanabiliyorsunuz. Böylece birden fazla uygulamayı performans kaybı olmadan kullanabildiğimiz gibi uygulamalar arası geçiş yaparken de akıcı kullanımdan taviz vermiyoruz. Böylece telefonumuzun yoğun kullanımda bile darboğaza girmemesi sağlanıyor ve performans da tabii ki sekteye uğramıyor. Tamam, her şey mükemmel, güzel fotoğraf çekiyor, oyunları da yüksek performansla çalıştırıyor, hatta depolama alanı da gayet büyük. Peki ben bir priz mahkumu muyum? Yani bataryam yetersiz olduğu için gün içinde prize gitme ihtiyacı sürekli hissediyor muyum? Şimdi bu soruya yanıt arayalım. Batarya noktasında bakmamız gereken iki önemli şey var. İlki kaç miliamper kapasiteli batarya geldiği bir telefonun ve ikincisi de bu bataryayı kullanan diğer donanımların ne kadar güç tükettiği. Özellikle de güç tasarrufu noktasında realme C55'in işlemcisi ve donanım bileşenleri bataryaya fazla yük bindirmiyor. Daha da önemlisi 5000 mAh kapasiteli bir pilden enerjisini aldığından ikinci günü prize uğramadan da yine çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve tabi priz başında öyle saatlerce beklemek de yok tabi. Realme'nin 33 Watt SuperVOOC teknolojisi sayesinde de telefonun bataryasını sıfırdan %50'ye 29 dakikada doldurabiliyorsunuz. Yani hem uzun batarya ömrü söz konusu hem de SuperVOOC teknolojisi sayesinde batarya çok hızlı şarj olabiliyor. En bomba özelliği sona sakladım sanırım. Mini kapsül adı belki ilk kez duyuyorsunuz ama kullanmaya başladığınızda gerçekten seveceğiniz bir özellik. Noktalı ekranla gelen C55 diğer Android telefonlarda görmediğimiz yeni bir özelliği tam da bu kameranın olduğu noktada karşımıza çıkarıveriyor. Mini kapsül adı verilen bu özellik bildirimleri alma şekline yepyeni bir boyut getiriyor. Bu alanda telefonunuzun şarj durumunu, düşük pil uyarılarını, veri kullanımını, gün içindeki adımlarınızı ve yürüme mesafesi gibi önemli bilgileri görebiliyorsunuz. Mini kapsülü açıp kapatmak ve ayar yapmak istediğinizde ayarlar Realme Lab mini kapsül yolunu izleyebiliyorsunuz. Burada isterseniz kapsülü açıp kapatabileceğiniz gibi hangi bildirimleri görmek istediğinizi yine tercih edebiliyorsunuz. Bence oldukça işlevsel bir özellik.
Bir yandan pilin kritik seviyeye düştüğünü daha renkli ve göze çarpan bir şekilde ekrana yansıtan bu özellik ayrıca veri bildirim işlevini ayarlayan kullanıcılara veri kullanımı ile ilgili hayati bildirimleri de paylaşıyor. Bu açıdan C55'in bulunduğu segmentte bir ilki gerçekleştirdiği söylenebilir. Tüm bu saydığım özellikler çok daha uygun bir fiyatta geldiğinden realme C55'i kesinlikle tavsiye edebilirim açıkçası. Şu sıra uygun fiyatlarla da satılıyor. Şu an fiyat vermiyorum çünkü güncel fiyatlar sürekli değişiyor malum ortamdan dolayı. Ama en azından özelliklerine göre uygun bir fiyat taşıdığının altını çizmek lazım. Evet, bu videoda realme C55'i konuştuk. Bir başka videoda yeniden bir arada olmak dileğiyle şimdilik hoşçakalın.